desene sen güzel açın. Hadi bak. Olur abi hafiften başlıyor mu zaman? Şey aç, Bergen garibin çilesi mezarda biter. Abi saat yedi buçuk da. ee? Yani yani yedi buçuk Bergen mi? Dokuz ne mesela? Şey açsana Vazgeçti. Oo Yıldız Silve severim Yok, bak. Yok ona haktandan aç. 96'da Show söylediği bir şey var. <gülüyor> <gülüyor> o. Ama bunlar şarkı iyi. Maçı da ses aç. Şey açsana ya. Güldür yüzünü. Ooo Müslüm geldi. Müslüm severiz. Yok. Şey, Haktan'dan bir şey haktan da mı Ankara'da bir mekanlı söylüyor. Abi bir tane ben açabilir miyim? Yabancı açacağım Aman ben değişiklik olsun. Ben de açıyorum ne istiyorsun aç Bu yıka haktan şarkının içinden geçiyor. Bu yıkaya ayar veriş. Hello. Aa, yenilerden bir şeyler dinleyelim mi? Sorma ne istiyorsan açtan sorma. Aa, ne istiyorsan mı diyorsun? Ne istiyorsan mı diyorsun? Değişiyor. Şimdi ben bir seveceğin 84'te Adana'da söylediği konserde o kaydı. Abi çocuk 98'li nasıl olabilir? Bulamazsın. Bak böyle atacaksın. Seveceğin Adana yasaklı konser.